Günaydın canlar. Biz Rahim Usta'yla dedik hazırı bıraktığında bir görüş yapalım bakalım. Zayıflama şey içeceğiz. Kilolar düşürmüşük ama bugün göstermek istiyorum. Sen kaç kilodun?
94.
94. Ben
Sen de yakındın.
Yakındım. Yani arka arkaydık. Şimdi 88 kilo olmuşuk. İndirmişik kaç kilo? 2, 6 kilo yakın. Wow. Dedik ki yürüyüşü de yapalım. Adımlarımızı boşlamayalım. Siz nasılsınız? Sabah rutin nasıl? Bize acık koşturmacı oluyor. Bugün azıcık sakin galiba. Bu arada hayırlı cumalar herkese.
Hayırlı cumalar herkese.
Bugün çekelim biz videoyu. Yarın koyacağız. Ya da pazar günü. Yarın bence. Bir gün arayla çünkü. Dedik küçük küçük bir çekimler yapalım. Bugünden bir şeyler. Yarın oldu azıcık da yarın. Bir de karışık bir videolar oluyor. Ama sonbahar geldi canlar. Akşam yağmur yağdı bizim tarafta. Gök gürledi. Baya bir yağdı. Yapraklar kayıp dökülüyor Rahim Usta. Kış geldi de.
Kış gibi.
Evet. Geldi Rahim Usta. Sence yaprakları kayarı. Sarı sarı altın gibi yaprak var. Şimdi böyle bir kıvranacağız. Bir dönendim bu parkı. 100.000'e yakın adım oluyor galiba. Ben şu uyuyacaksın galiba daha. İyisin iyisin. Bir de bir yürüyüş yapalım. Bir şey olsa gene küçük küçük çekimler yapacağız. Ama aşağıdan damlalar düşüyor. Yapraklar da yaş. Çok yağdı. Bilmiyorum büyü yağacak mı ama yağmur verdi gene. Dökülsün zaten yağmur gösteriyor. <laughs> Evet anne. Son bir arada gene görüşürüz.